Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Seni burada gördüğüm iyi oldu Mithat abi. Ben de buradan çıkıp yanına gelecektim. Ben de buradan çıkınca senin peşine düşecektim. Hayırdır? Ulan Huyar ben sana kaç kere söyledim? Sözlü adamsın. Yanmaz yakarsın. Sonunda mercanı yaktın. Rahatladı mı için? Ulan yine mi? Boğuldum da. Ulan yolu. Sen bunu ufakken dövecektin. Dövmedin ya işte böyle oldu. Ee, hala geç kalmış sayılmam. Hala mı ne oğlu? Da işte. Ander kalsın abi yüreği. Kıyamayırım. Ne diyeceksin? De bakın bana. Nefes burada kalacak. Temelli. Ayuda. Yuh. Yok yok. Dövecek. Dövmedim böyle oldu. Hayır. Etme. Ettim bile. Ben onun. Cemil o yüzüğü sen nefesin yanındasın diye çıkardı. Parmağından kızın. Kız ne yaptı? Mercan bileklerini kesti. Ulan sen bundan sonra ne olur biliyor musun? Daha devirenler ortalığı yakacak. Memleket yangın yerine dönecek. biliyorum da. He. biliyorsun da Ne o zaman yangına benzin atarsın? Eğer nefesi siz korursanız yangın söner gider. Bu ne demek şimdi? Ben nefesten uzak duracağım. Siz de ne gerekiyorsa yapacaksınız. get? Evet. Sen nefesten uzak filan duramazsın. Siz korursanız dururum. Oğlum, hadise korumaksa biz uzaktan da koruruz. O dediğini bir kez denedik abi. Az daha yiğiti kaybediyorduk, onu unut. Ee? Koruyor musunuz? Yoksa ben nefes alıp gidiyor muyum? Lan manyak sen nereye gidiyorsun? Nefes, Vedat'ın zindanından kaçıp... ...burada bizim zindanımıza düştü. Yanlış mıyım? Ee, sade de gel! Ben bu zindandan o kızı kaçırmasını bilirim. Eski gardiyanı Vedat da peşimize düşer. Ben onu canım pahasına korurum. O ayrı. Ya da? Ya ne ya da ne? Buraları nefese değil Vedat'a zindan edersiniz. Kımıldayamaz. Gözünüzü üstünden ayırmazsınız. Nefese de bacınızmış, hemşerinizmiş gibi davranırsınız. Düşmanınız gibi değil. Sen de uzak duracaksın ha nefesten. Aynen. Hiç görmeyeceksin onu. O zor. Arada iyi mi diye bakarım. Yiğit'i görürüm. Korunması gerektiği zaman yanında olurum. Ama nefeste dolaşmam, ortalarda görünmem. İşime gücüme bakarım. Normal hayatıma dönerim. Yani bir münasebetin ilişkin olmayacak ha? Yavaş. Oldu mu ki? Tamam, tamam. Ben bir sorguya çekerim Vedat'ı. Rahat bırakmam. Ee, kararın nedir? Nedir kararın ne? Sanki bana karar vermeye şey bıraktım da. Sonra. Tamam. Koruruz nefesi. Benmişim gibi koruyacaksın. Nefesi de, yiğiti de. Nefes bacın, yiğit evladın. Sen mişin şey gibi koruyasın ağam? Kızmazım, yiğit evladım. Ta otun şuraya dikilip durma tepemle.